Bazen böyle tabii ki de özellikle de futbolla ilgilenen insanların hayatında inişler çıkışlar oluyor. Bazen işte çok ön planda oldukları için e, zor günler de geçiriyorlar. Sen hiç mesela bence artık dönmelisin ya da futbolu artık bırakman lazım dediğin bir noktaya geldin mi?
Hı hı. Ankaragücü'ne giderken hiç içim rahat değildi. Yani bunun sebebinin ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa belki de ayrı kalacak olmamız da olabilir ama hiç huzurlu değildim oraya giderken ve söylemiştim gitme diye.
Hı hı.
Nitekim biraz zaten sonu orada yani tatsız şeyler de yaşandı ama öyle Tabii, tabii olması gereken şeylerdi muhakkak.
Evet. Ama bunlar da e, olacak ki tabii. Evet, ben de hep Volkan'a aynı şeyi söylüyorum. Yani başarısızlığı göreceksin ki başarının ne olduğunu anlayabil diye.
Aynen. Tabii ki en doğal süreçler, hayattaki en doğal süreçler bunlar.
Aynen öyle. Bir tecrübe kazandı.
Evet ama hani öyle bir şeyim de vardı onunla ilgili.
Ama ben de aynı şeyleri ya- yaptım, aynı yollardan geçtiğim için ben de yani yapma etme derim.
<chuckles> Ben demiştim. Evet.
Yapar bu arada, asla dinlemez sonra ama ben demiştim diye böyle bir söylenirim yani.
<unintelligible> Evet, aynen öyle o. Kesinlikle oldu. Bizim de öyle bir dönemimiz oldu. Oluyor.